Büyük bir indirimden yararlanıp sipariş verdiniz ama işte sonuç, sahte ürün. Peki paranızı nasıl geri alabilirsiniz? Eğer ürün sahte, bozuk ya da eksikse bu ayıplı mal sayılır. Ve tüketici kanununa göre paranızı geri alma hakkınız var. Ürünü teslim aldıktan sonra on dört gün içinde satıcıya şikayetinizi yazılı olarak bildirin. E-posta, WhatsApp, canlı destek, kanıt olsun diye yazılı yapın. Ürünü değiştirme, tamir talep etme, para iadesi isteme. Eğer satıcı yanıt vermezse hiç endişelenmeyin. Tüketici hakem heyetine başvurun. on bin Türk lirasına kadar olan şikayetler için tüketici hakem heyetine başvurabilirsiniz ve satıcı cevap vermek zorundadır. Hoşça kalın, hukukla kalın.